Ben e, Türk İş İl Temsilcisi ve Türk e, Belediye İş Sendikası olarak e, Faruk Başkanıma adaylığından dolayı Faruk Başkanıma hayırlı olsun ziyaretinde bulunduk. Bu arada belediye işçilerimize göstermiş olduğu sözleşmeden dolayı ve çalışma hayatında sağlamış olduğu kolaylıklardan dolayı teşekkür ettik. Başarılarının devamını diliyoruz.
Niğde İl Başkanı, Özüplik Sendikası Niğde Şube Başkanı Mehmet Avşar. Başkanım da ifade ettiği gibi Sayın Belediye Başkanımızı ziyaret ettik. Hem hayırlı olsun hem de bununla birlikte Niğde'deki sivil toplum örgütleri olarak Avrupa Birliği projesi hazırlıyoruz. Ve hazırladığımız proje kapsamında da sosyal bir alan, işçi arkadaşlarımızın, emekçi arkadaşlarımızın hizmetini açacağımız sosyal bir alanla ilgili bir görüşmemiz oldu, bir talebimiz oldu. Şükür bir yaramazlık yok. Normal. Çok iyi.